Teemo, Bandle şehrinden gelen küçük bir Yordle'dır ve aynı zamanda Yordle ordusunda izci gücünde görev yapmaktadır. Dışarıdan bakıldığında minik, sevimli ve neşeli bir yaratık gibi görünse de aslında o son derece tecrübeli bir asker ve düşmanları için son derece tehlikeli bir avcıdır. Bandle şehri, Yordle'ların yaşadığı huzurlu bir yerdir. Fakat Teemo sıradan bir Yordle'dan çok daha fazlasıdır. Onun kalbi cesaret ve sadakatle doludur. Ancak savaş alanındaki tavrı acımasızdır. Teemo, bir keşifçi ve izci olarak Yordle'ların topraklarını savunmak ve düşmanları uzak tutmak için her türlü göreve atılmakta tereddüt etmez. Teemo'nun yeteneklerinden biri düşmanlarına zehirli dartlar atabilmesidir. Bunu yaparken her zaman bir adım önde olmayı başarır ve düşmanlarının fark etmeden tuzaklarına düşmelerini sağlar. Zehirli dartlarının yanı sıra bir başka korkutucu özelliği de gizlilik yeteneğidir. Teemo, savaş alanında kaybolarak düşmanlarını şaşırtabilir. Ayrıca bıçak sarmalı gibi tuzaklar da kurarak düşmanlarının ilerlemelerini engeller. Bir yordle olmasına rağmen Teemo'nun dostları da oldukça azdır. Yalnız çalışmayı tercih eder, zira yalnız başına daha etkili olacağını düşünür. Bununla birlikte Tristana ve diğer Yordle arkadaşları ile bazı dostluk bağları da vardır. Ancak Teemo'nun gözünde görev her şeyden önce gelir ve bir görevini yerine getirirken merhamet göstermez. Teemo'nun ruhu, Bandle şehrinin koruyucusu olarak göreve adanmış ve sadık bir asker ruhu taşır. Teemo'nun halkı için gösterdiği adanmışlık, onun kişiliğinin en belirgin özelliğidir. Bunun yanı sıra Teemo'nun minik, sevimli görünümüne aldanarak düşmanlarının ona yaklaşmasına olanak tanır. Ama bu yanlış bir değerlendirmedir. Teemo'nun dışarıdan bakıldığında ne kadar tatlı görünse de, savaş alanındaki tavrı oldukça sert ve kararlıdır.